Şakalarımı yapıyorum. Takipçilerim de olabilir. Yani içinde sayılabilirsiniz siz takipçilerim. Stoper olarak. Hop. Arkadaşlar olabilir, şu an dışarıdayım. otuz dokuz elli oldu. Defansım iyidir ya. Bu nasıl bir kart? Hadi yetmiş beş kötü. Bir tane daha mı denesem? Yani yetmiş beş çıkan en kötülerden biri olabilir. Ama sizin için bir tane reklam izleyip geliyorum. Bir tane daha şey yaptım, yetmiş sekizlik olduk. Bir tane daha yapacağım sizin için. Hadi. yetmiş altı. Bir tane daha yapıyorum sizin için. doksan dört. Bu da son. yetmiş. Ne? Düştü, bekle arkadaşlar. Ha, fiziği değişiyor. Arkadaşlar. Keşke kalsaydı oğlum ya. üç tane daha hak verin. Hadi. En iyisini seçeceğim şu an. Bir şey çıkar artık düzgün. yetmiş dokuz. Bir tane daha çevireceğim. seksen altı. Bir tane daha çevir. yetmiş yedi. seksen altılık olsa olur mu? seksen birde kalsın. Bay bay.